Şimdi bireysel mi devam etmek istiyorsun bu yarışmaya?
Evet.
Evet.
Çok bireysel olduk kanka. Bilek.
Ben bireysel devam etmek istemiyorum. Lütfen beni eleyin.
Önce Tuba. Önce Tuba.
İstemiyorum ki ben. Konuştum zaten Çağrı'yla Yaren.
Tamam. Peki. Yani şu anda ben kendim için şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Ben zaten buraya kadar bireysel geldim. Ve evet ilişki de oldu ama ilerletemediğimiz bir taraftaydık ve bitirdik.
Hı.
Şu anda daha da fazla devam etmek isteyen bir tarafta değilim ilişkimle zaten. Bireysel olarak da gittiği yere kadar giderim.
Zaten belli ediyorsun.
Bilek!
Zaten çok da belli ediyorsun bunu.
Yani onun da farklı bir şey algılamasını istemiyorum tabii ki.
Evet farkındayız Çağrı. Fakat sen acaba şeyine mi güveniyorsun? Bu zamana kadar bireysel geldin ya.
Hı.
Buna mı güveniyorsun acaba?
Evet.
Buna çok mu güvendin de ayrıldın mesela?
Yok be ya. Hiç öyle... O duygularla alakalı ya. Yani,
Duyguların yüzde kaç oldu? Mesela ben sana bir yüzdelik vermek istiyorum. Sibel'e de aynı şeyi vereceğim. Bugün %90 atıyorum. Bugün %89.
Hı.
Merak ediyorum yani kanka. Çünkü ikisi de diyor ki bizim duygumuz var ve gün geçtikçe azalıyor, bilmem ne oluyor.
Bence Çağrı'nın duygusu %20 falan.
Ne oldu bir tane?
Canım şurası boş.
evet. Yedi.
Çok çok bitmişiz, bitmek üzere.
Evet.
Sadece saygın kalmış ona. Ben öyle düşünüyorum.
Evet. Ve bunu da elimden geldiği kadar hep koruyacağım.
Sevgim bitti mi? Dün devam ediyordu Çağrı.
Yani yok bir şey söyleyeceğim. İşte bak tam lafı dinlemeden aklın fikrin zırto gibisin.
Zırto!
Yani ve bunları niye bu şekilde açıklattırıyorsun mesela kendini?
Açıklaman gerekiyor.
Şimdi konu ne tam olarak abi? Ben oradan...
Benim sevgimin Sibel'e karşı yüzdesi.
Yüzdesi.
Şu an mı?
Evet.
Her gün ben bunlara yüzde soracağım.
Kaç?
Ben %20 dedim.
Her gün azalan.
%20 dedi Buse.
O da saygı.
20 mi? Kanka saygı değil.
Ama öyle gösteriyor.
Saygı şu anda %90 bence. Sevgi %49 falan.
35'lerde ya benim için.
Ya ben yaklaşmışım, gördün mü?
Bitti bitti artık, daha neyi konuşuyorsunuz?
35'lerde sevgim.
Ben konu açılmasın diyorum.
Saygım da %90-95'lerde devam. Şu an sürüyor.
90 bence. Arada bir saygısızlık oluyor çünkü.
90.
Çok nadir.
Arada bir. Arada bir, arada bir.
Yoksa Çağrı %1 mi demeliydim?
<laughs>
<laughs> %1 Çağrı.
Vay be neler.
Eskilerden biri de... Ay acıyor mu kolum bu arada?
Hafif.
Dürtüklüyorum.
Evet.
Olsun, acısın, hak ediyorsun.
Eskilerden biri dönse.
Ne dedim, ne diyordum?
Aldı.
Siz aklınız nerelere gitti mesela ha?
Kafalar tertemiz.
Eskilerden biri dönse birlikte olur musun Çağrı diyecektin galiba Buse.
Bunlar kuruluyor burada, dur.
Oha.
Hayır, öyle bir şey sormuyordum. Eskilerden dönmesini beklediğin biri var mı, olabilir mi diye sordum.
Senin yaptığını onlar yapıyor.
Allah beni Sibel'in gazabından korusun. Kanka hayır, ben şuradan görüyorum, sen rahat ol. Buradan ta oturduğumuzdan şu dakikaya kadar ekran veriliyordu. Ben görüyorum, sen merak etme.
Hadi ya.
TV baby.
Sen merak etme.
Ha.
Ha.
Dört gözü boşuna takmıyoruz kızım.
Herhalde. Kaçar mı?
Ya.
Kaçın kurası bu?
Herhalde.
Valla ben Rotinda olabilirdi.
Kaçıracağım ama.
Ya da işte o diğer Buse vardı ya. Belki o gelebilir diye düşündüm.